Yok mu bunların evi barkı? Hep böyle otellerde. Hayırdır? Yapma canım, yapma. Kızın okulu mokulu ne oluyor peki? Hem o kadar parayı nereden buluyor bunlar? Hı? Nereden buluyor? Saklanıyor bunlar. Tepelerine binmemiz lazım arkadaşlar. Yok öyle bir şey. O zaman ben bir şey yapayım. İşinizi kolaylaştırayım. Siz yola çıkarken ben de bölgedeki bütün otellere haber vereyim. Fotoğraflarını yollayayım. Bakarsınız X bir otelden bize bir cevap gelir. O zaman tepelerine bineriz. Okey? Tamam mı? Toplantı bitmiştir arkadaşlar.